Ovada. <laughs>
Senin şey kimidi o? Feyzullah zannetmiş de Dalaz amca mıydı diyen onu? Kavun alıver demiş de.
Böyle diyor. Ezla. Ezlacığımız çok cömert'ti, çok hayırseverdi. Ben oradan bir cihaz kavun alıver dedi.
<laughs>
Şey etme dedi. Biz döndüm.
Tamam.
Alıverdim rahmetli gari.
O da hora geçmiştir ona. Allah kabul etsin.
İki kavun alıverdim. Koca tabii can atmış.
Tabii. Doğru.
Parası mı yok mu nesi yok tabii. Kolay. Nereden parası olsun?
Doğru. Kim versin de?
Şey ettik yani. Feyzullah'cığımız dedi. Çok iyiydi dedi. Şu dedi bu dedi. Gerçekten Feyzullah dedem öyleymiş yani.
Öyleymiş. Allah rahmet eylesin.
Fakire fukaraya elinde yarım ekmek varsa veriymiş yani. Veriymiş. Al dedi öyle derdi. Kurt alacağım adı veriydi bana de.
Hı hı. Ömer komşu da durmuş orada geldi.
Feyzullah dayım gibi dedi. Bu memlekette adam yoktu diye derdi al dedi ki kırametlik.
Hı hı. O da akraba bize.
Tabii.
Anası Hacı Mustafa'lardan gitmeymiş, Kocuşlardan.
Onun öyle mi?
He.
Evet.
Akrabaymış. Teslimeymiş onun anasının adı da.
He. Dün galiba vardım ben de dün varamadıydım. Dün vardım da örgüler.
He.
Orada vardı çoğu insan ikindi namazından sonra vardım. Bir Kur'an okuduk şey ettik, bir dua ediverdim.
Allah kabul etsin. En iyisini etmişsin.
Memnun kaldım dedim. İbrahim Can hani böyle bir yerdeydik. Sağ ol Allah razı olsun dedi. Memnun kaldım dedi.
Hı hı.
İyi güzel okuverdim falan dedi. Ya ne edeceksin?
Yine tabii.
Ölünün arkasından tabii bir dua etmeye çalışacağız inşallah.
Tabii. Tabii. İyiliğin ancasın, dua içerisinde.
Gece de, dün gece de hani Allah kabul etsin inşallah şey etmek istiyorum.
Amin. Amin.
Gece kalktım, biraz gece namazı kıldım.
Allah kabul etsin.
Ondan sonra dua ettim, bir şey okudum da. İsven de dedim, Ya Rabbi huzur ilahiyene göndermiş olduğumuz bu müzeyyen halamızı dedim.
Hı hı.
Sorusunu sualını kolayca verenlerden eyle.
Amin. Allah kabul etsin.
Zor durumlara düşürme diye dua ettim ben.
Hı hı. Ha. İyi etmişsin.
Severdim ben onu. Çok hatırnazdı kendisi.
Öyleydi, öyle. Tatlı dilli konuşurdu.
Hatırnazdı. Ne yapacaksın?
Şey de öyleydi. Topar Aşalem de öyleydi, o da öyleydi.
O da öyleydi.
O da hısımcıldı çok.
Ayşe de öyleydi.
Bunlar yakın durardı insana.
Hı?
İnsana yakın durarlardı, yakın konuşurlardı.
Öyleydi, öyleydi.
Allah rahmet eylesin inşallah.
Amin.
Tam 90 yaşında mı ne oluyor yani?
Evet.
35 doğumluymuş. Yani
89-90'dı. 89-90'dı.
89 90 oluyor. O 15 gün sonra 90 oluyor yani.
Tabii. Tabii.
Çok dili tatlıydı yani.
Evet.
Allah hakkında hayırlısını eylesin.
Amin. Amin.